Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere çok güzel bir dua öğreteceğim. Geçtiğimiz günlerde böyle laf söz dinlemeyen çocuklarla alakalı bir dua öğretmiştim. Yorumlarda şey gördüm. Hüseyin Hocam bu dua biraz uzun. Ya biz bunu okuyamıyoruz. Bunu ezberlemedik. Daha böyle kolay, daha kısa bir dua söylesen de biz onu okusak demiştiniz. Laf söz dinlemeyen, çok yaramazlık yapan, çok hırçın, çok agresif, çok hiperaktif. Eskiden bizde buna kurt kaçmış. Buna kurt var derlerdi. Şimdi onun adı şey oldu, hiperaktif. Kimse çünkü çocuğuna hiç leke kondurmuyor. Bizim çocuk hiperaktif. Ne hiperaktif? Bizim çocukta kurt var işte. Ben kurtlu bir çocuk. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Allah Teala evlatlarınızı göz aydın eylesin. Şaka bir yana. Allah'ın güzel günlerini göstersin size. Hocam Rabbimizin bir esması var. O kadar güzel ki. Hepinizin uygulayabileceği bir e, tesbihtir, bir duadır. Özellikle böyle küçük çocuklar tabii bir şeyleri keşfediyor ama keşfederken de e, eşyaları sağı solu mahvediyorlar. Telefonları atan var mı dersin? Bardağı fırlatan var mı dersin? Allah Allah. Çocuk oynuyor oynuyor telefonla, canı sıkılınca kaldırıyor vuruyor falan. Veya bir tık ileriki yaşlarda çocuklar anne babaya çok karşı gelmeye başlıyor. Çocuklar ne okul seviyor ne ders seviyor. Ne yapacaksın? Akşama kadar telefon. Oğlum, kızım, yavrum yok. Yok. Laf söz de değil. Değişik. Peki hocam ne yapalım? Çocuk çok kötü arkadaşlar falan uymaya başladı. Bak bazı anneler babalar var yazıyor bize. Hocam diyor evladımın arkadaş çevresini hiç beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum. Bir şeyler söyleyin bize. Bir şeyler öğretin. Öğretiyorum. İyi dinleyin hocam. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbimizin Ya Halim esması var Celle Celaluhu. Ya Halim ya Allah ebced değerindeki karşılığı seksen sekizdir. Her gün seksen sekiz defa bir insanın niyetine, çocuğa da olur, bebeğe de olur, yetişkine de olur. Mesela bir hacı anne vardı bizim yaşlı. Öyle huysuz oldu ki yaşlandıkça çoluğu çocuğu perişan etmeye başladı. Torunları arkadaşım. Ya Hüseyin hocam bizim hacı anneyi diyor babaannesine, hacı anneyi diyor durduramıyoruz. Bizi ortalığı savaş alanına çeviriyor evde. Çocuklar mesela gelmiyor birkaç gün, bana bakmıyorsunuz, beni sokaklara attınız, ben öleyim biteyim. E, çoluk çocuk toplanıyoruz yanına diyor. Çoluğu çocuğu başıma yığdınız, Allah sizi bildiği gibi yapsın, kafam şişti, kafam kazan gibi oldu falan, kalkın dedim. E, hava sıcak oluyor, güneşe kızıyor. Yağmur yağıyor, yağmura kızıyor. Yani neye kızdığı da belli değil. Her şeye kızıyor. Ya Halim esmasını <laughs> dedim ki okuyun. Ya çocuklara okunur ama bir dedim okuyun, eğer tutarsa ben de sizi YouTube'da reklam ederim dedim yani. Okudular, Allah razı olsun senin hocam dedi ya. Babaannemin o suyunu okuyorlarmış. Onun böyle suyu var beş altı şişede. Annesine söylemiş. Hüseyin Hoca böyle böyle dedi diye. Dedim ki kapağını açın, suyu bardağı, onların matarası bir şey olur. Suyun içine ya Halim ya Allah seksen sekiz defa okuyup hu diye üfleyin dedim çaktırmadan. O suyu da dedim içsin.
Hacı anne nasıl biliyor musun? Kuzu gibi. Hacı anne boş kağıda bir imza at desen atar şu an. Öyle durumda yani. <laughs> Siz de çocuklarınıza Ya Halim Ya Allah tesbihini okuyabilirsiniz. Allah'ım kötülüklerden korusun. Kötü huydan, kötü alışkanlıktan korusun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Buraya kadar videoyu izlediyseniz Allah razı olsun sizden. Ha şuraya bir video daha bırakıyorum. Onu da izlemeyi unutmayın. Yeni bir sohbette yine görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.